Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün beraber Brawl Stars'ta 5. videomuzu çekeceğiz. Ben sabahtan beri bu 13. girişim arkadaşlar. Bu videoya böyle şekilde 13. girişim. Yani oyuna sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Yani oyun değil de yani tüm aksilikler sabahtan beri benim başıma geliyor. Anlatamam, şu an çok halsizim. Muhtemelen bu da giriş, yani bu da olmamış olabilir. Bu videoda mesela yani siz beni duyuyorsanız olmuştur. Maçların üçünü de kazanmışımdır. Ama kazanmasam da açacağım artık şu videoyu çünkü delirdim ya. Sabah 10'u 40 geçeden beri çekiyoruz ve saat şu an 11.30 ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Kuzenimle çektik en son 16 dakika videoluk. Onu da yeterli alan yetmiyor dedi. Yeterli alan açtım. En sonda açtığım zaman yanlışlıkla ana videoyu sildim. Çok üzüldüm. Daha deminden beri hala çekiyorum. İnşallah bu olur diyerekten başlıyoruz videomuza. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Şhelinin videosunu çekeceğiz. Şhelinin ipuçları falan hepsini söyleyeceğim. Şhelimiz seviye 8. Adamı hızlandırıcı aksesuarı açık. Daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. Bugün Shelly'le elmas kapmaca, hesaplaşma ve savaş topunda oynayacağız. Yenilirsem hepinizden özür dilerim. Çünkü ben yani çok yani bu kaçıncı video anlatamam. Evet. Tüm umutsuzluğu önümüze atıyoruz. Bak, arkamıza atıyoruz. Ve o maçımıza yoğunlaşıyoruz. Hadi bakayım. Naniciğim. Gel şöyle ben seni beleşten alayım, tamam mı? O iki yükle mi konacaksın sen Colt? Yok ya. Hop baby, sen de arkadan arkadan. İnşallah oyun boyunca bunu yapmazsın. Yaparsan da ben şuraya pusarım, seni beklerim. Tamam. Sen orada. Oğlum şansa bak ya, birbirinin şeye geldi. Ah be, son dakikada. Totti. <laughs> Adam ismine bak. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gelme abi, gelme. Gelsene lan. Ah. Şansa bak, iki tane var kardeşim orada, gördüysen alabilirsiniz. Tamam. Bizim Nita aldı onu. Nita. Hatta şansımız 1 2 3. Tam geri gelin gençler. Çok iyisiniz.
Geri gel yavrum. Hayırdır ya, sen buna mı konacaktın? Yeah, yeah. Totti geri gel Totti. Yavrum aferin. Gel gel. Heh, gel. Neyine geliyorsun? Dalıyorum lan, hayırdır. Hadi bakayım. Oh, bir şey diyeyim mi? Ölüyorduk ha. Ölseydik. Kötü olurdu. <laughs> En sonunda ve şu maçı da kazandık. Evet. Hızımızı kaybetmeden, fiksimizi kaybetmeden hemen tek diye giriyoruz arkadaşlar. Bakıyorum şu an ilk videomda şu an 45 görüntülenme var. Gayet iyi gidiyoruz. Yani ilk videom şu an 45 görüntülenme aldı. Gayet iyi. İlk dün attığım videodan, dün gece attığım videoda bayağı 20 görüntülenme falan aldı. İyi gidiyoruz yani. Ha ben dur, tek hesap maçı ipucu vermeye başlayacaktım. Başlıyorum. Arkadaşlar Shelly ile girdiğiniz, Shelly demek ulti babası demek. Yani Shelly ile ulti dolduğunuz an sizi durduracak çok az insan var. Gel gel. Hop şöyle bayağı vuradım sana. Abi yapma. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Sana da gülücük, sana da gülücük. Montajda sana gülücük koyarım, sen merak etme. Gençler ulti ile dediğim gibi Shelly ulti babası demek. Yani Shelly ile ulti doldurabilirsiniz. Yani ulti doldurabilirsiniz dedim. İlk önce Shelly ile ilk üçe girmeyi oynayın dediğim gibi. Shelly ile bir de pusun. Ulti doldurun ve pusun. Ha ben diyorsam ben pusmayı sevmem. Pusmak adamlar yakışmaz falan diyorsanız böyle şöyle ulti doldurun. Şöyle şöyle ya şöyle birazcık uzaktan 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 eksemek istemiyorsanız, rank kasan biriyseniz şöyle uzaktan uzaktan kasın arkadaşlar. Ulti kasın. Ulti kastan sonra çalılığa pusun. Bekleyin abi. Avınızı bekleyeceksiniz sonra. Bunu göstermelik bir şekilde göstereceğim. Adam da tam sıfırdan kaçıyor ya. Öleceksin. Öleceksin. Abi ulti doldurmadın ya. Evet. Eyvah. Leon git Leon. Arada kalma challenge 1 2 3. Evet, böyle arada kalırsanız küfür etmeyin. Öbür kere devam deyin. Eksi 5 yedik ama asla moralini bozmuyoruz. 5 dakika doldu bile.
Maça neden girmedi? Ya abi sen beleş beni öldürecektin değil mi? Abi abi beleş öldürme abi. Ya abim ya, adım hızlandırıcıyı kullandım orada. Hayır ben böyle internetin adını. Şimdi reklam vermek istemiyorum da. Bir tane şirketin ben yapayım. Gerçekten. Çok güzel bir internet vermişsiniz. Bir de internetin yanındayım ya. Sınırsız kullanım ama işte. Abi bir daha mı olacaksın gerçekten? Bu sefer de arkadaşlar internet bizim videomuzun ağzına sıçtı. Sakin ol. Sakin ol internet. Sakin. Lan başlığı ping olarak video çekmiş. Asla güzel başlıktan. İşte ben başlığı buldum ha. Gıdı gıdı. Bak beleş beleş hiç uğraşmaya gerek yok. Kadının yürüyüşüne bak ya. <laughs> Şeli şeli yürüyüşüne ne oldu yavrum senin? Yavrum ben sana ulti doldurabilir miyim yavrum? Dolduramazmışım, tamam. Bak düşündüğüm şeyi yapma. Tamam. Aga be adam öldü. Gençler şu an tüm internette bir sıkıntı var. Annem gibi daha demin sordum. Şu an tüm herkese, Türk Telekom kullanan herkese şu an bir sıkıntı var. İnternet yoksa benim yani bayağı tık çekiyor da. Bari başlığı bulduk ya. Gençler rahatsız oluyorsanız yazın. Abi internet yani karşım internetsiz oynadığınız zaman rahatsız olduk deyin. Biraz kötü oldu deyin. Abi şanssıza bak. Arkadaşlar ben başka bir odaya gideyim. Orada da deneyeyim. Video olmadım ya. Ya arkadaşlar videoda beni ufak bir affetseniz olur mu ya? Bu video birazcık olmadı ama hakkınızı helal edin artık. Bu video da böyle olsun ama öbürkü videolar tabii de daha kaliteli olacak. Yani öbürkü videoda artık montajlıyorum birazcık daha. İşte burada artık internet yoksa söversem kusura bakmayın. Hesaplaşmayı son kez giriyorum. Evet arkadaşlar. Annem gelin orada da bir sıkıntı var. Gerçekten yani internet şu an ne olduğunu bir türlü anlamadım.
Annem gibi bir sorayım mı acaba? Hadi sorayım annem gibi, bekleyin. Hatta videoda soracağım. Bekle şöyle gitti. Anne, videoda baba videoda bir şey diyorum, şu an videodayım. Şu an internet sizde de yavaş mı çekiyor?
Evet, yavaş çekiyor Mehmet oğlum.
Aha, <laughs> videodayım diye. Neden güzel söyledin ya?
Evet oğlum. Hızlandıracağız inşallah oğlum.
Tamam, sağ ol.
Mehmet bana bir lansor getirsin.
Gençler, benim burada sesim mikrofon kapatmış elim. Normalde ben babam bana kışkırtma yapıyordur falan diyordum. Onun için özür dilerim. İnternet herkese sıkıntılıymış. Son bir saat sonra girebilsem belki internetli. Belki girebilirsem. Ben videonun ağzına sıçtık bari daha da sıçalım, yapacak bir şey yok. Bu videoda böyle olsun. Ne oluyor? Ölüyor muyum? Öldürüyor muyum? Ben şu an hiç bilmiyorum ama. Evet, daha modaya bastım. 1 2 3. Lan ultiyi kullanmadım mı ben? Oğlum sen öl. Abi ya <laughs> internete bak. <laughs> Ya babam yine bak ya, babam yine yanında odaya geçtim. İşte bu yüzden kendi odamda oynuyorum şu oyunu. Evet gençler, video böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Ama videonun başı çıktı bari diyerekten. Abim yine odaya baskın yaptı. Evet gençler, bir videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu like atmayabilirsiniz ama gönlünüzden belki bu komiklik için atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Ha bekle, size göstermek istediğim bir şey vardı. Bir dakika. Şuradan YouTube'a gireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar şuradaki birincisi.
Birinci arkadaşım Ceren Ceren'e sağ ol diyorum. Yani sağ ol diyorum. İkincisi Yasin Höçük. Okuyamadım, pardon kardeşim. İkincisi Dumagan Brawl Stars. Buna da teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Ha bir dakika, önemli bir şey unuttum. Bir dakika. Çocuğu da göstereyim. Sonra hiç göstermedi olmasın arkadaşlar.
Teker teker.
Emre bir de Kocaeli'ye teşekkür ediyoruz. Evet gençler, videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye. See you.